Yaklaşık 15-20 gündür yaşanan, bilinen ve şu ana kadar 17 farklı ülkede görülen koronavirüsü dünya sağlığı için bir tehdit. Şu anda hastalığın tedavisi için aşı veya antiviral bir ilaç bulunmuyor olması işi biraz daha tehlikeli hale getirebiliyor. Bu zamana kadar Çin'de başlayıp dünyayı saran ve çok büyük ölümlere sebebiyet olmuş hastalıklarla karşılaştık. Hastalıkların Çin'de başlıyor olmasındaki en büyük etken nüfus, Çin'den tüm dünyaya hızla yayılmasının sebebi ise ticarettir. Ticaretin bu kadar kolay gerçekleştirilemediği zamanlarda, yani 1347-1351 tarihleri arasında kara ölüm olarak bilinen ya da halk arasında kara veba olarak bilinen hastalık ilk başta Çin'de görülmüş olup ticaret yoluyla tüm dünyaya yayılmıştır. Sadece ticaret yoluyla olmasa da bu yayılmada ticaretin boyutu çok büyük. Peki koronavirüsü ABD'nin oyunu mu? Dünya genelinde gerçekleşen büyük olayların sonucunda en karlı ülke her zaman ABD olmuştur. Savaşlar, salgınlar, isyanlar, hastalıklar. Bir şekilde ABD bu durumlardan yararlanmış ve kazanan taraf olmuştur. Sattıkları silahlar, sattıkları ilaçlar, kullandıkları insanlar ve topraklar diyerek bu listeyi çok fazla uzatabiliriz. Yakın zamanda görülen koronavirüsü şu ana kadar dünyanın 18 ülkesinde görülmüş olup toplamda şu ana kadar 910 can almıştır. 6500'ü ağır olmak üzere 40.171 kişiye de hastalığın bulunduğuna dair kesin teşhis koyulmuştur. Bu rakamlar resmi rakamlar. Resmi rakamlar diyoruz çünkü sosyal medyada bu rakamların dünyayı korkutmamak, Çin'in imajını sarsmamak adına uydurulmuş rakamlar olduğu söyleniyor. Twitter ve Çinlilerin kullandığı çeşitli platformlarda görebileceğiniz haberler bu rakamların çok ama çok üstünde olduğu, hatta hastalığın çok daha hızlı reaksiyon gösterip can aldığı yönde. Aslında bu videonun amacı Türkiye'de ve diğer ülke halkları arasında çok fazla akla gelen soruya mantıklı bir cevap bulabilmek. O soru ise bu virüs Amerika Birleşik Devletleri'nin oyunu mu sorusu. Genelde büyük felaketlerde Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde karlı çıkıyor. Hatta kimilerinde olayın arkasında çıkıyor olması akıllara bu soruyu getiriyor. Bu sorunun sorulması doğru mu? Bizce doğru. Amerika Birleşik Devletleri böyle bir oyunu neden oynar? Dünya ticaretinde Çin'in yeri hep büyüktü. Birçok büyük markanın, ülkenin üretim işçiliğini, ham madde işçiliğini yapan Çin, son 5 yıldır artık kendi ürünlerini ve kendi markalarını oluşturmaya başlamıştı. Geçtiğimiz sene en büyük ticari gelir olan mobil cihaz sektöründe yaptıkları yenilik ve ucuz maliyetle kaliteli iş çıkartıp Huawei, Xiaomi ve Oppo gibi markaları piyasaya sürdüler. Bu çıkış ile beraber diğer büyük telefon markalarının satışı düştü. Kar oranları ciddi oranda azaldı. Çin malı denilince akla gelen kalitesizlik imajı yerini Ucuz ama çok kaliteli denklemine bırakmıştı. Dünyanın en büyük araştırma şirketleri, tanınan ve bilinen ekonomistlerinin yorumları Çin'in 2025 yılında dünyanın en güçlü ülkesi olacağı yönünde. Bu düşünce silsilesini gördüğünüzde aklınıza ilk gelen nedir? Yani 2025 yılında Çin'in en güçlü ülke olması sizce en çok kimi etkileyecek? Evet, doğru tahmin. Amerika Birleşik Devletleri. Halk arasında ABD oyunu tabiri aslında bu yüzden çıktı. Çin'in büyümesini engelleme isteği en çok ABD'de doğacaktı. Ve biliyoruz ki ABD bunun için her şeyi yapabilecekti. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin oyunu olma ihtimali var mı? Bu soruya direkt olarak cevap veriyor olmamız mümkün değil. Birinin suçunun kesinleşebilmesi için delil olması gerekiyor. Delil veya tanık yoksa kimse suçlu değildir. Videonun en başından beri bir varsayım üzerinden gidiyoruz ve bu varsayımlar için bir dayanağımız olduğunu paylaşıyoruz. Bir diğer dayanak ise koronavirüsü görülmeden 2 ay öncesinde ABD'nin en zengin ailelerinden birine ait Gates Vakfı koronavirüsünün tedavisinde kullanılacak ilaç için patent almasıydı. Evet, virüs çıkmadan 2 ay öncesinde o vakıf yani Gates Vakfı koronavirüsünün tedavisinde kullanılacak ilaç için patent almıştı. Aynı vakıf koronavirüsünün tedavisinde kullanılacak ilacın patentini almakla kalmayıp bu hastalığın Çin'den hatta ve hatta Wuhan şehrinden yayılacağına dair rapor yayınlamıştı. Bu raporla beraber Ekim 2019'dan bir seminer verip yayımlamayı Wuhan'dan tüm dünyaya yayınladığı şekilde simülasyonda göstermişti. Olayın ABD oyunu olmasını düşünmek kimileri için bir paranoyaklık gibi gözükse de bu haberi görünce düşünmemek elde değil. Umarız en kısa süre içerisinde bu salgının önüne geçilebilir ve dünyada çok fazla ölüme sebep olmadan durdurulur. Şayet veba gibi bir durumun yaşanmasını asla istemeyiz. Vebanın görüldüğü yıllarda dünya nüfusu bu kadar kalabalık değildi. Ancak buna rağmen 75 milyon insanın canına sebep olmuştu. Bu seferki virüs veba gibi bir duruma gelirse beklenilen ölüm sayısı 700 milyon civarında. Peki hastalıktan nasıl korunabiliriz? Videomuza son vermeden önce sizlerle paylaşmak istediğimiz birkaç bilgi ve almanız gerektiğini düşündüğümüz önlemler var. Umarım bu hastalık ülkemizde görülmez ve bu önlemlere ihtiyaç duymayız. AliExpress ve benzeri yurt dışı kaynaklı alışveriş sitelerinde alışveriş yapmak. Çin dışı farklı sitelerden de şimdilik alışveriş yapmamaya özen göstermelisiniz. Çin'de üretilip farklı ülkelerde satılan bir ürün olabilir. Koronavirüsü nesneyle taşınabilmekte ve bu aracılık ile insanlara bulaşabilmektedir. Turistlerin çoğunluk oldukları yerlerde fazla bulunmamaya özen göstermelisiniz. Aksaray, Taksim, Eminönü gibi alanlar turistler tarafından çok fazla ziyaret edilen yerlerdir. Virüs 14 gün kuluçkaya yattığı için yeni gelen bir turistin hasta olup olmadığını kendi veya siz bilemezsiniz. Ellerinizi muhakkak sabunlu suyla yıkamalısınız. Mümkünse yanınızda temizleyici jel taşıyın. Cep için olanları mevcut. Toplu taşıma araçlarında insanlarla fazla yakın olmayın ve mümkünse tutunma yerlerini çıplak elle tutmayın. Bir peçeteden yardım alabilirsiniz. Mümkün olduğunca yurt dışı seyahatlerinizi erteleyin. Koronavirüsü şu ana kadar ülkemizde henüz görülmedi.
Ancak görülmeyeceği anlamına da gelmemektedir. Virüsün henüz bilinen bir tedavisinin olmaması yaşanan bu salgının ciddiyetini arttırmakta. Umarız virüs daha fazla yayılmadan kontrol altına alınır ve tedavisi bulunur. Daha çok video hazırlayabilmemiz için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce de bu virüs Amerika Birleşik Devletleri'nin oyunu mu?